أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Allah Allah.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Allah.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah kabul etsin aziz kardeşlerim. Rabbimize şükürler olsun. Ramazan ayının ilk teravihini hep birlikte Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde kılmış olduk. Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Tam seksen sekiz sene ayrılıktan sonra Ayasofya Camii tekrar teravihlerle kavuştu. Çok şükür.
Değerli kardeşlerim, teravih Ramazan'ın süsü adeta. İki yıl boyunca sadece Ayasofya'da değil, bütün camilerimizde teravih namazı kılamadık. Özledik, hasret kaldık. Hamdolsun iki ay önce dua etmiştik. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye dua etmiştik. Duamız kabul oldu elhamdülillah. Ramazan ayına bizi ulaştırdı. İnşallah en güzel bir şekilde değerlendirmeyi de bizlere nasip eyler Rabbimiz. Ramazan ayının ilk on günü rahmet, ikinci on günü mağfiret ve üçüncü on günü cehennem azabından kurtuluş anlarıdır, kurtuluş günleridir. Rahmet aylar, rahmet günlerine girmiş durumdayız. Rabbimizin Rab, rahmetinden, merhametinden sağanak sağanak yağan merhametinden, rahmetinden istifade etmek hepimize nasip olsun inşallah. Camilerimiz gençsiz kalmasın. Biraz önce namaz kılarken o çocuk sesleri var ya, arkadan gelen çocuk sesleri, o bizim sevabımızı artırıyor. İnanınız buna, sevabımızı artırıyor. Bırakınız rahatsızlık duymayı, kalbimiz adeta atıyor, gönlümüz coşuyor. Yeter ki çocuk sesleriyle namaz kılalım. Kabe'yi hatırlatıyor bize, Ravza'yı hatırlatıyor. Çünkü orada da çocuk sesleri ile tavaflar yapılıyor, sailer yapılıyor, namazlar kılınıyor, kılınıyor. Ravza'da hakeza. Onun için bu akşam burada namazımızı kıldık. Ayasofya Camii Ramazan'ın sonuna kadar inşallah dolup dolup taşacak teravihlerde. Sadece Ayasofya mı? Bütün camilerimiz dolup taşacak inşallah. İki yılın hasretini, özlemini inşallah bu Ramazan'da gidereceğiz. Ama şunu özellikle sizlerden istirham ediyorum. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım. Kur'an-ı Kerim'i okumasını bilmeyenler bu Ramazan ayını fırsat bilsinler. Hocalarımız sizlerin hizmetinde, emrinizde. Kur'an-ı Kerim bilmeyen Kur'an ayı Ramazan'da Kur'an-ı Kerim okumasını öğrensin. Bir ayda Niyet eden, tahammül eden, sabreden herkesin Kur'an-ı Kerim'i öğrenebileceğini ben düşünüyorum. Deneyin, göreceksiniz. Kur'an-ı Kerim ne için öğrenilir? Okumak için. Kur'an-ı Kerim'i bilen kimseler mutlaka Ramazan ayında en azından bir hatim indirsinler. Peki nihai hedef nedir? Kur'an-ı Kerim'i anlamak ve yaşamak. Kur'an-ı Kerim'in mealinden, tefsirinden şu Kur'an ayı Ramazan'da okuyalım, anlamaya çalışalım ve hayatımızı Kur'an'a göre tanzim edelim. Hayat rehberimiz Kur'an'a göre hayatımızı eğer tanzim edersek hem dünyada rahat ederiz, hem ahirette rahat ederiz. Dünyamızda mamur olur, ahiretimizde mamur olur. Çocuklarımızı, gençlerimizi Kur'an-ı Kerim öğretmek noktasında onlara destek olalım, yardımcı olalım. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak Ramazan ayını hepimiz için, milletimiz için, bütün İslam alemi için, tüm insanlık için hayırlı eylesin. Hayırlara vesile eylesin, mübarek eylesin. on bir ayın sultanı diyoruz Ramazan ayına. Neden? Çünkü diğer on bir ayı da besliyor Ramazan ayı. Ramazan ayında kazandığımız maneviyatla diğer on bir ayda da aynı şekilde bu maneviyatımızı devam ettirerek ruhumuzun, gönlümüzün, kalbimizin ibadetlerle, Kur'an'la, teravihlerle, mukabelelerle, hayır hasenatla, zekatlarımızı vererek, sadakalarımızı ihmal etmeyerek, fakir fukarayı, garip kurabayı görüp gözeterek en güzel bir şekilde değerlendirirsek, inşallah bütün yıl boyu aynı çizgide devam etmiş oluruz. Burada okuduğumuz yirmi rekat teravih ve diğer on üç rekat yatsı namazıyla birlikte, vitirle birlikte ne diyoruz? İhdina sıratal müstakim. Demek ki otuz üç kere okumuşuz. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime ulaştır diye dua ediyoruz.
İnşallah en güzel dua namazda yapılan duadır. En güzel talep namazda yapılan taleptir. Rabbimiz kabul etsin, bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın, neslimizi, zürriyetimizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Rabbim namazlarınızı kabul eylesin, ibadetlerinizi makbul eylesin, dualarınızı